Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Sizlere bugün çok güzel bir süveter hırka yelek örgü modeli anlatımı yapacağım. Şöyle orta kalınlıkta bir ipim var. Modelim 5 ve katlarından oluşan bir model sevgili hanımlar. Birer tane de kenar ilmeği bırakmanız gerekiyor. Ben hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Sizleri fazla bekletmeden. Kenar ilmeğini örmeyeceğim. Hemen şöyle kenar ilmeğimle beraber 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Sonra 2 tane düz sevgili hanımlar. Tekrar 3 tane ters, 2 tane düz. Modelimizin birinci sırası bu şekilde 3 ters 2 düzle ilmeklerimizi örüyoruz sevgili hanımlar. 3 ters 2 düz. Evet, şimdi 2 tane ters kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Ben lastik koymadım sevgili hanımlar. Sadece model anlatımı yapacağım için hemen modelimin yapımına geçtim. 3 ters 2 düzle başladık. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 3 tane düzümüz var kenar ilmeğimizle beraber. 2 tane tersimiz. 3 tane düz. Arka yüzünde de ilmeklerimizi olduğu gibi öreceğiz şimdi sıra sonuna kadar. 3 tane düz, 2 tane ters. 3 düz ve 2 ters. Evet. Bu şekilde ben şimdi 4 sıra örüp tekrar döneceğim sevgili hanımlar. Aynı ilmekleri düzü düz, tersi ters olarak örüp tekrar dönüyorum. Evet hanımlar, ben şöyle 4 sıramı ördüm. 3 ters 2 düz olarak. Şimdi modelimi kuracağım sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İpi attım arkaya. Bir düzümü ördüm. Bir tane doladım. İkinci düzümü de ördüm.
Yine ters ilmeklerimi ters örüyorum. İp arkada, düz ilmeği düz, bir tane dola ve ikinci düzü de düz olarak ör. Bir düz, bir dola ve tekrar bir düz. 3 tane ters, düz, dola ve düz. Ve 3 tane tersimi de örüyorum kenar ilmeğimle beraber. Şimdi arka yüzündeyim sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. 3 tane düzüm var. Burada bir tane ters örüyorum. Şu ipimi şöyle yapacağım. Bakın dolamış olduğum ilmeğimi değiştiriyorum. Bir tane tersimi ördüm. Bir ters daha ördüm bu şekilde. Ve sonra şuraya girerek, bakın şu dolamış olduğum ilmeğimi bırakmıyorum ama. Buraya girerek bir tane daha örüyorum. Yani buradaki ilmek sayımızı 4'e çıkarmış olduk. İpim arkada. 1, 2, 3 düzümü düz olarak ördüm. İp bana doğru. Bir tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Burada bir dolamış olduğum ilmeğim vardı. Onu şöyle düzeltiyorum bu şekilde. Bir böyle örüyorum bu ilmeği. Bırakmıyorum ve bir de şuradan yine tekrar içine girip bir kez daha örüyorum. Yani bir dolamış ilmeğin içinden iki ilmek çıkardım. Tersimi tekrar örüyorum. 3 tane düz. İp yine bana doğru. Bakın şimdi burada bir ters burada, bir ters de burada var. Ortada bir tane dolamış ilmeğimiz. Ters ilmeğimizi normal ters örüyoruz. Dolamış ilmeğimi şöyle bir düzeltiyorum. Bu şekilde alıyorum şişime. Bir altından girerek bir sefer ördüm. Bırakmıyorum ve bir de bu şekilde örüyorum. Evet. 1, 2, 3 düzüm. Bir ters. Dolamış olduğum ilmeğimi düzelttim. Bir kez örüyorum ve bir kez daha örüyorum dolamış olduğum ilmeği. Tekrar bir tersimi örüyorum. 1, 2 ve kenar ilmeğimi de düz ördüm.
Evet, şimdi örgümün ön yüzündeyim, modelimin. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tersimi ördüm. Şimdi burada yapacağımız işlem, ipimi arkaya atıyorum. Şu ters ilmeğimle şu düz ilmeğimi bakın bu şekilde beraber örüyorum. Kestim yani onları. Bu arada dolamış olduğumuz ilmeğimizden çıkarmış olduğumuz şu iki ilmeği 1 ve 2, bunları düz örüyoruz. Sol taraftaki düz ilmeğimizi de yanındaki ters ilmekle şu ikisiyle beraber kesiyoruz. İpi attım arkaya kendime doğru, bir tane ters. Yine şu tersimle bu düzü düzeltiyorum ve arkadan girerek şu ikisini bu şekilde beraber örüyorum. Şu aradaki iki ilmeğimi gelirken dolanmış ilmekten çıkarmış olduğum iki ilmeğimi düz örüyorum. Ve sonra şu düzümle şu ters ilmeğimi beraber örüyorum. Yani burada bu düz örgümüzü şöyle bir açmış oluyoruz. Arada bir tane ters, ipi attım arkaya. Yine şu ikisini beraber örüyoruz. Aradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Yanındaki düz ilmeği de bir yanındaki ters ilmekle beraber kesiyorum. Yine bir tane ters, ip arkada. İlmeklerimi düzelterek örüyorum düzgün durması için. Evet. Bir ve iki düz. Sonra şu ilmeğimle yanındaki ters ilmeğimi örüyorum. İkisini bir örüyorum. Düz olarak. Bir tane ters, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimi aldım. Yanındaki ilmeğim düz. Sıradaki ilmeklerimi de düz örüyorum. Ters olan ilmeklerimi. Şu ortadaki iki ilmeğim, şu ikisini ters olarak örüyorum. Bakın.
Bunlar düz. Bunu da düz örüyoruz. Yani burada ilmeklerimizi sadece şu ortadaki iki ilmeğimizi yine düz olarak yürütüyoruz ama geri kalanları ters olarak örüyoruz sevgili hanımlar. İpim bana doğru. Bakın şu ortadaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Bunları düz örüyoruz. Yine ortada çıkarmış olduğum iki ilmeğimi düz örüyorum. İpim arkada. 2, 3 tane düzüm. Arada yine 2 tane ters ilmeğim ve yine 3 tane düzüm. 1, 2 ve 3. Evet arkadaşlar, bakın burada düz olan şu iki düz olan ilmeğimi yine terse çevirdim. İki düz olan ortadaki şu iki düz olan ilmekle şimdi devam edeceğiz. Ne yapıyoruz şimdi yine? Yine ilk başladığımız, ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. 3 tane ters, 2 tane düz olarak yine 4 sıra öreceğiz. 3 ters ve 2 düz olarak. Burada yaptığımız işlemin aynısını şimdi burada devam ediyoruz. 4 sıra ördükten sonra tekrar bu modelimizi kuracağız. Ben şimdi modelimi kamera arkasında biraz örüp tekrar dönüyorum. Evet sevgili hanımlar. Bu şekilde bakın modelimi biraz ördüm. Çok güzel yelek, süveter, hırka, bebek örgüleri örebilirsiniz. Harika duruyor. Yani burası modelimin ön yüzü. Çok da kolay. Her 4 sırada bir modeli kuruyorsunuz. Her 4 sırada bir. Oldukça kolay bir model. Herkesin örebileceği. Şurası arka yüzü. Şurası da örgümün ön yüzü. Umarım beğenmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın.